Genç antrenör Efe Saklıyan geleceğin yıldızlarını yetiştiriyor. Adana spor camiasının yakından tanıdığı genç antrenör Efe Saklıyan, Türk futboluna disiplinli ve çalışkan yetenekler kazandırmayı hedefliyor. Henüz yirmi bir yaşında olmasına rağmen çocuklara futbolun tüm inceliklerini öğretmeye çalışan Saklıyan, Altay Futbol Okulu ve Adanaspor'daki altı yıllık futbolculuk kariyerinin ardından UEFA B lisanslı teknik adam Yusuf Yürek'in yanında antrenörlüğe başladı. İlk olarak Seyhangücü'nde iki yıl yardımcı antrenörlük yapan Saklıyan, ardından Yaz Sigorta Adalet Gücü altyapısına geçti. üç yıldır burada U on bir, U on iki ve U on üç takımlarında görev alırken, aynı zamanda altı yıldır Adana Demirspor Karşıyaka Futbol Okulu'nda da antrenörlük yapıyor. En büyük destekçilerinin başında gelen babası Eser Saklıyan, antrenörü ve abisi Yusuf Yürek ile kardeşi Muhammed Koç'a minnettar olduğunu dile getiren genç teknik adam, sporcularına ve velilere de verdikleri destek için teşekkür ediyor.